Nova Kripto kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlere BNB Chain'in 32 farklı ekosistem ortağıyla düzenlemiş olduğu Football Fiesta kampanyasından bahsedeceğim. Bu kampanya içerisinde onlarca etkinliği barındıran bir festival. İsterseniz öncelikle şu etkinliklere bir göz ucuyla bakalım. Bu sayfada bir sürü etkinlik var arkadaşlar. Farklı oyunlardan farklı avantajlar elde edebiliyorsunuz. Burada etkinliklerin bitiş süreleri alt taraflarında yazıyor. Bu etkinlikleri açıp tek tek inceleyemeyeceğim ama video açıklamasına eklediğim linkten buraya ulaşıp sizler göz atabilirsiniz. Aklınıza yatan etkinlikler varsa katılım sağlayabilirsiniz. Bu etkinliklere katılabilmemiz için arkadaşlar Glory Pass NFT'sini almamız gerekiyor. Bu NFT'yi almak çok zor değil. Belli başlı görevleri yapmamız gerekiyor. Bunun dışında NFT'ye ücret ödemiyoruz. Sadece claimlerken ağ ücreti ödüyoruz. O da 25-30 cent olacağını tahmin ediyorum. Ben de daha NFT'yi almadım. Sizlerle beraber bu videoda tecrübe edeceğim. Videoyu asıl çekme amacım gördüğüm maç tahmini mücadelesi etkinliğiydi arkadaşlar. Bu videoda size bunu anlatacağım. Bu etkinlikte arkadaşlar Dünya Kupası maçlarında yarı final maçlarına, üçüncülük maçlarına ve final maçına tahminlerde bulunacağız. Doğru tahminlerde bulunduğumuzda ödüller kazanacağız. İstiyorsanız bu etkinliğin detaylarını şimdi inceleyelim. Arkadaşlar maç tahmini etkinliği sayfasında yazdığına göre 600.000 dolar değerinde Blind Box ödüllerini paylaşmak için oy verin diyor bizlere. Maçı kazanacağını düşündüğünüz takıma oyunuzu verin ve kazanırsanız bir Blind Box açma şansı yakalayın. Her oyunda sadece bir takıma oy verebilirsiniz diyor. Yani tahminimiz doğru olması sonucunda bize bir gizemli kutu verecek. Bu gizemli kutunun içerisinden ödüller çıkacak. Bu ödüllerin toplamı da 600.000 dolar değerindeymiş arkadaşlar. Ama kutuların içinden ne çıkacağı hakkında en ufak bir fikrim yok. Ben de sizlerle beraber tecrübe edeceğim bunu da. Ama etkinliğe katılmak çok bir masraflı olmadığı için katılıp şansımı denemeyi düşünüyorum ben. Siz kendiniz katılıp katılmama kararınızı verin. Bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgilendirme amaçlı çektiğim bir video bu da. Burada hangi maçları tahmin edebilirsin diyor. Yarı final maçları, üçüncülük maçı ve final maçı. Burada maçların belli tahmin dönemleri var. O dönemlerin dışında tahminde bulunamıyorsunuz. Bu süreleri kaçırmamaya dikkat edin. Şimdi buradan birkaç önemli kurala göz atalım tekrardan. Cüzdanımızı bu siteye bağlamamızı istiyor. Ondan sonra tahmin yarışına katılmak için Glory Pass almamız gerekiyor diyor. Bunu da sizlere birazdan göstereceğim. Her tahmin turu maçtan 12 saat önce başlar ve maçın başlamasından 10 dakika önce sona erermiş arkadaşlar. Eğer etkinliğe katılacaksanız bu sürelere dikkat edin ve kaçırmayın. Ödüller kampanya bittikten sonra 7 ila 14 iş günü içerisinde dağıtılacakmış. Maçın kazanan takımını başarılı bir şekilde tahmin eden katılımcılara ödül havuzundan bir gizemli kutu alma şansı verilecekmiş. Gizemli kutudaki ödül rastgeledir diyor. Gizemli kutuyu açtıktan sonra elde ettiğiniz ödülün ekran görüntüsünü kaydetmenizi öneririz diyorlar bizlere. Bu da kampanyaya destek sağlayan ortakların listesi var. Şimdi isterseniz nasıl Glory Pass alabileceğimize bakalım. Evet arkadaşlar, Glory Pass NFT'sini Galaxy sitesindeki etkinlikleri yaparak elde edebiliriz. Bu sayfanın linkini de açıklamalara ekleyeceğim arkadaşlar. Yalnız katılım Alacaksanız elinizi biraz çabuk tutmanızı öneririm. Şu an 100.000 NFT mintlenmiş. Bu 120.000 olduğunda bitecek diye hatırlıyorum, yanlışım yoksa. Burada partnerlerin etkinlikleri var arkadaşlar. Bunlardan herhangi birini yaparak Glory Pass alabiliriz. Ondan önce tabii ki Galaxy sitesine cüzdanımızı bağlayıp üyelik işlemlerimizi tamamlamamız lazım. Mesela rastgele bir tanesine tıklayıp neler istediğine bakabiliriz. Burada mesela arkadaşlar retweet görevi var. Discord'a girme görevi var. Bir de takip etme görevi var. Bunları yaptıktan sonra buradan Claim NFT diyerek sadece gaz ücreti ödeyerek NFT'yi mintleyebiliriz. Ben burada bir tane partnerin görevlerini yaptım arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber NFT'yi mintleyeceğim. Claim tuşuna basıyorum. Evet, ağ ücreti olarak şu kadar BNB kesecek benden. Bunun fiyatına bakalım hep beraber. Bu arada onayı da vereyim. Evet arkadaşlar, benden işlem ücreti olarak sadece 17 cent kesmiş. Bunun dışında NFT'ye herhangi bir ücret ödemedim. Bu NFT'ler bu arada transfer edilemez NFT'ler arkadaşlar. Hangi cüzdanı aldıysanız o cüzdanda duruyor. Başka bir yere gönderemiyorsunuz. Buna da dikkat edin. Şimdi NFT aldığım cüzdanı BNB'nin sitesine bağlayacağım. Buradan Connect Wallet diyorum. Buradan bağlan diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Glory Pass NFT'mizi aldık. Şimdi sadece yapmamız gereken tek şey zamanı geldiğinde burada tahminlerde bulunup etkinliğe katılmak olacak. Umarım kazançlı bir etkinlik olur. Hiçbir fikrim yok ne çıkacağı hakkında. Umarım doğru tahminlerde bulunup gizemli kutu kazanabiliriz. Kutulardan ne çıkacağını da gerçekten çok merak ediyorum. Umarım işimize yarar, faydalı bir şeyler çıkar. Kazançlı olur bizler için. Arkadaşlar, bu videoda anlatacaklarım buraya kadardı. Siz de açıklamaya eklediğim linkten bu projeleri araştırabilirsiniz. Belki avantajlı etkinlikleri vardır. Ben pek bakma fırsatı bulamadım. Eğer burada gözünüze çarpan güzel etkinlikler varsa yorumlardan paylaşabilirsiniz. Video sizlere faydalı olduysa lütfen beğen tuşuna basıp bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu gibi yeni videolardan da haberdar olmak için lütfen bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edin. Özellikle YouTube kanalımıza abone olup büyümemize destekte bulunursanız da çok seviniriz arkadaşlar. Hepinize bol kazançlı günler, iyi günler diliyorum.